Bugün en son Armory Pass'e gelen güncellemeyle birlikte gelen Fever Case kasalarından açacağız. Güzel umutlarım var. En son iki bin yirmi beş Trend'den birkaç tane koleksiyon açmıştık. Hiç umduğumuz gibi gitmemişti. Bu sefer kırıyoruz. Bu sefer o bacağı kırıyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Videonun da bir sponsoru var. O ise Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz veya bilmemiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. Kolay bir şekilde skinlerinizi değiştirebilir veyahut skinleri satın alabileceğiniz bir site. Ben burada Blue Fosforum var mesela. Ben Blue Fosforum yerine buradan hemen bir tane bıçak elde edebiliyorum. Ve bunu takası yapmadan önce de LEGOCAN kodunu kullanırsınız. Takasla beş dolarlık bir bonus elde ediyorum. Bununla da birlikte kalmadan diyelim ki ben nakit yükleme yapacağım. yüzde otuz yerine otuz beşe varanda bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorum LEGOCAN koduyla birlikte. Bunun dışında açıklama ve sabitlenmiş yorumlardan siteye eriştiğiniz zaman hediyeler kısmına girip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere kolay, kolay bir şekilde buradan katılabiliyorsunuz. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim ve buradaki fever kasalarımızı görüyorsunuz. Şimdi birazcık hayal kırıklığı olacak, toplamda beş tane açacağız çünkü. Çünkü ben yeterince kasamadım. Diyeceksiniz ki abi envanterin dokuz tane var. Bu ilk dördü, e, ilk gün ilk gece kastığım için daha pahalı olabileceğine inandığım için onları bilerek açmak istemiyorum. O yüzden eskilerinden açacağız. E, dört tane aldım yanlışlıkla <laughs> ama bir tane daha alacağız videonun devamında. Şimdi burada ciddi anlamda istediğimiz şeylerden bir tanesi. Şahsen bur-, buradaki Glock ve A W P'den ben çok çok razıyım. Ama hani illa bir şeyler de verecekse A K ile Galil'le de okey olabilirim yani durumdan duruma göre. Ama bir tane iskelet safir gelse de hiç de hayır demem. Yani hiç de hayır demem. Haydi üç, iki, bir ilk kasamızı açalım, Fever kasamızı. Bakalım bizlere neler çıkıyor. Birkaç tane pembemiz geçti. İki tane Glock'un pembesinden geçti ve bize S S G'yi verdi. Ben skin'i beğendiğim için çok laf yapmayacağım. En azından güzel bir skin görevde kullanılmış geldi. Çok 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 hoş olmadı. Ama en azından skinden memnunuz diyebiliriz. Hemen buradan bir tane daha hızımızı kesmeden ikincimizi açalım. Ve ellerimizi yukarıya kaldırıp ufak da olsa dualarımızı edelim diyorum. Diyorum yapma. Lan harbiden çıkardım zannettim ya. Bari kırmızı çıksın ya. Oğlum valla çıkardım zannettim ya. <laughs> Benim şu anda çok demoralize oldum ya. Niye böyle olduk? Ya bence çok da çirkin bir skin ama yani başlığa yazardık. Başlığa yazardık. Çok büyük bir hayal kırıklığı. Bir tane dahamızı açalım. Beklentim var ya. Bir şey çıksın, bir şey olsun artık. Burada bir beklentim olsun. Aynı skin'i verme ama ya. Allah rızası için aynı skin'i verme. StatTrak az aşınmış geldi. Şimdi son kutularımıza doğru geçiyoruz. Bu dünden aldığım son anahtarım, bir tane daha anahtar alacağım. İstiyorum ya. Pembe veren kötü ya. Pembe ver ya. Bıçak istiyorum. Orası ayrı bir şey. İskelet istiyorum ama pembeye de okeyim yani. Niye olmasın ki?
Oğlum çok büyük bir dopamin ya bu aptal oyun. Bir de en en iğrenç silahlara, en en iğrenç şeylere veriyor. StatTrak eskimiş verdi. Liquid'in yakınından uzağından geçme, geçmeyecek bir şey. Hemen sonuncumuzun da anahtarını alıyorum arkadaşlar. Anahtarımızı aldıktan sonra da hemen hayatımıza devam ediyoruz. Son kasamız, son kutumuz. Verdin ya. Verdin ya. Verdi ya. Değil mi? Değil mi? İnanıyor muyuz? Ben inandım bu arada. Yeni bıçağın simgesi bu arada çok kötü. Hani o konuda çok büyük bir hype'ım yok. Simge bence çok kötü ama hiç de çıkmamasına hayır demem yani. O zaman umuyoruz ki bir tane bıçak çıksın. Video daha çok izlensin. Hani ben bıçağın parasını değilim. Videonun izlensin <laughs> kafasındayım. Ellerimizi bıraktık mouse'tan. İnanamıyorum, anı gelecek mi? Ben shotgun istemiyorum ya. Ben yemin ederim bakın çıkardığım skinler de çok çirkin. Tamam mı? Ama çıkabilecek mavilerin hepsini çıkarmamın yanı sıra, hani onun tamamen yanı sıra çıkarabilecek her maviyi çıkarmam ayrı bir şey. Ama harbiden de çıkardığım skinler de çok çirkin. Bari M dört A dört ver. Bari M P dokuz ver. Kullanacağımız bir şey olsun, anladın mı? Ben mesela bu M P dokuzu kullanırdım. Bu Allah'ın unuttuğu Max yediyi mı kullanacağım? Ba- çirkinliğe bak ya. Çirkinliğe bak. Şunun bir çirkinliğine bak. Görünce sinirlerim bozuluyor. Neyse. Günün en azından mesajını vermiş olalım. Gidin içerik üreticilerin kasa açışını izleyin. Boş boşuna gelip oyunda açmayın. Çıkmıyor. Yani şans oranları çok kötü. Ben burada çıkartamıyorum diye bana özel olan bir şey değil. Genelli çıkartamıyor zaten. Paranızı böyle boş boş şeylere harcamayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki video, videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.